Evet, 2011 yaz kursumuzda Akarköy'deki öğrencilerimizle beraber Sordum Sarı Çiçeği söyleyeceğiz. Bunu öncelikle Akarköylü olup da gerek yurt dışında gerek yurt içinde olan tüm Akarköylülerimize armağan edelim mi? Edelim mi gençler?
Evet.
Evet, buradan sevdiklerinize bir el sallan bakalım. Heh. Evet, o zaman diyelim ki Sordum Sarı Çiçeği. Hadi bakalım. Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Çiçek eydir derviş baba, annem babam topraktır. Çiçek eydir derviş baba, annen babam topraktır. Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Hak la ilahe illallah, Allah la ilahe illallah. Sordum sarı çiçeğe, sizde ölüm var mıdır? Sordum sarı çiçeğe, sizde ölüm var mıdır? Çiçek eydir derviş baba, ölümsüz yer var mıdır? Çiçek eydir derviş baba, ölümsüz yer var mıdır? Hak la ilahe
illallah,
Allah la ilahe illallah. Hak la ilahe
illallah,
Allah la ilahe illallah.